Ceren analarının hepsi
Kameralarımıza yakalandı. Erkekler nerede? <laughs> Üç tane çıkacak buradan iri yarı adamlar. Gider gider gider.
Islatmıyor ki.
Islatır kanki, eriyor.
Tamam.
Bitti.
Yetti mi? Ha, çok iyi oldu bak, bileklerin ıslandı.
Bak gördün mü? Bir şey olmaz be.
<laughs> Bu tam bir anne.
Canım sağ olsun. Şey.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Kapadokya'dayız.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Göreme burası.
Burası Göreme.
Göremeden gitme.
<laughs> Bakın kedi. Bence bu bir tilki. İşte geliyor.
Nasıl giriyor bak karın içinde, bak bak.
Çok güzel ya.
Özel harekat.
Sanki dün buradan yürüdük, dönemedik dedim.
Dün buradan yürüdük.
Evet.
<laughs> My mother's.
Neyim sanki?
Anneleri.
Arkadaşlar kapıya bakın.
Kapıyı çal.
Köpek geliyor.
Bir şey olmaz.
Allah'ım.
Konuşmayın yanlarından geçerken.
<clears throat> Peşimizden falan gelirler.
Konuşmayın. Yabancı sanatçılar.
Neyse. Aa güzelmiş şunun içi. Hadi girelim gel.
Bak böyle bir de göremediğiniz yere basmayın.
Aa bak göremeden gitme. <laughs> Var içeride te- tespih falan.
Ay korktum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
You are going to die in there.
Buyurun.
Baktık.
Bakalım mı?
Ben merakınızı giderim.
Hadi gel.
Tamam buyuralım.
<laughs>
And regret it.
Kapı. Nasıl kaçırdık ya?
Doğru mu gidiyor?
Ya git işte ya. Susun girmeyin be.
Kanka Allah cezanı vermesin senin.
Kapı.
Bu da ben.
Excuse us. Thank you.
You're welcome.
Gel bakalım.
They can join.
Şuraya gidelim.
Yürü yürü. Çok kötü biriyim değil mi?
Kabasın. Arkadaşlar çok kaba insanlarla tatile geldim.
Bununla üç günden fazlası zarar.
Evet ya.
İnsanı.
Biraz su.
Sürekli ama.
Doğal kaynak suyu.
Ay. Vallahi. İyi ki beni de beklediniz ya. Vallahi. Sağ olun. Çok düşünceli insanlarla tatile geldim. Yerim hepsini. Bu nereye gidiyor bay? Yolumuz bu ama. Aykırı bir kız bu.
Peri bacalarından kocaman.
Periler bacım yapmış. İşiyor musun? İşeme.
Yer olmalı. Arabalar böyle boş yere tepelere çıkmaz.
Evet, evet.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Ama gayet tepedeyiz şu an. Her şeyi görüyoruz.
Burası Aşıklar Tepesi olmalı. Çünkü sana aşık oldum.
Zaten sanki demin.
Of ya, esprimi duymadılar. Üf ya.
Aşağı inebilirsin.
Merhaba.
Tamam sağ olun.
Sen.
Görüşürüz.
Aşıklar Tepesi dediği karşısı.
Üçüncü geçişimiz buradan.
Oraya gidemeyiz. Gidemeyiz herhalde.
E biz oradan geldik.
Oraya aşağı.
<laughs> Ya.
Yola bak.
Abi ineriz ne olacak?
Keşfetmeye geldik şuraya.
Bak böyle yaptık güzel, böyle gittik gittik gittik.
Kanki şu arabayı hatırlamıyor musun?
Tamam işte aynı yer olması çok saçma değil mi?
Sonuçta indik.
Yo değil.
Geri dönmedik ki.
Aynı yerden indik.
Ama geri dönmedik.
Geri döndük. Aşıklar Tepesi'nde ben konumdan bakmıyordum. Biz kafadan gidiyorduk.
İnan bilseydim gelmezdim. Yani böyle bir şey olamaz.
Uyuşukluğa bakın ama. Trakya.
Kapıya bakın.
Kafana saplanır. Ölüyor insanlar buzlar yüzünden. Uzak duruyor kafayı.
Ya.
Biyo eksik.
Koşmuş falan. Ha, bu siteye ayak atmayın ya. <laughs> Hey yavrum ya, nasıl taşıyor şuna bakın. Bak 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 bak. Maşallah.